Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. Bu okumuş olduğum Kur'an-ı Azimüşşan'dan hazır hesapları iki cihan güneşi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhuna, Ehl-i Beyt'in ve ashabının, bütün Peygamber Efendimiz'in ruhuna, ehli imanın, saadatların ruhuna bağışladım. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed fil evvelin vel ahirin ve fil mele'il ala ila yevmiddin. Allahu Teala Musa aleyhisselama 7 kat yer, 7 kat gök terazinin bir kefesine konsa, tevhid kelimesi olan la ilahe illallah terazinin bir kefesine konsa, tevhid kelimesi ağır ağır gelir buyurdu. Madden ve manen zengin olmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular. Her kim evine girdiği anda Kul huvallahu ahad okursa, o evin ehlinden ve komşularından fakirlik kaldırılır. Birisi fakirlikten ve yaşamının darlığından Resulü Ekrem Aleyhisselam'a şikayette bulundu. Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona evine girdiğin vakit insan varsa selam ver. Eğer yoksa benim üzerime selavat getir. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed'de bir defa da kul huvallahu ahad oku buyurdu. Bir kimse Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu emrini yaptı ve devam etti, zengin oldu. İnsanlara anlatıp dururdu. Evde insan yoksa tahiyyat olan Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyoruz. Bir selavat bir de ihlas okuyoruz. Evde insan varsa selam veriyoruz. Bir selavat bir de ihlas okuyoruz.
Musa aleyhisselam Allahu Teala'ya bana bir amel göster dedi. Allahu Teala La ilahe illallah de buyurdu. Musa aleyhisselam daha fazlasını istedi. Allahu Teala ey Musa, 7 kat gök, 7 kat yer terazinin bir kefesine konsa, tevhid kelimesi olan La ilahe illallah terazinin diğer kefesine konsa, tevhid kelimesi ağır gelir buyurdu. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Bir kimse Besmele'yi çekerse Allahu Teala o kimse için 700 senelik nafile ibadet sevabı yazar. Enes bin Malik radıyallahu anh'dan eğer ağaçlar, kalem, denizler, mürekkep, melekeler ve insanlar ve cinler katip olsalardı 2 milyon senede Besmele-i Şerif'in sevabını yazamazlardı. İbn Mesud radıyallahu anh'dan her kim Besmele Şerif'i okusa Allahu Teala her harfi için o kimseye 4000 sevap yazar, 4000 günahını affeder, 4000 derecesini yükseltir. Hadis-i şerif. Mümin eûzü besmele çektiğinde şeytan der ki, belimi kırdın, sana bir şey yapmaya gücüm kalmadı. Hadis-i şerif. Evvelinde besmele çekilen dua reddolunmaz. Kabula şayandır. İsa aleyhisselam bir kabire uğradı. Meleklerin ellerinde nurdan tabaklar olduğu halde o kabre geldiklerini gördü. Bu hale taaccüp eder. İsa aleyhisselam Allahu Teala'dan sebebini, hikmetini sordu. Allahu Teala ya İsa, o kabrin sahibi abid, ibadet yapmayan günahkar kabir azabı çekmekteydi. Kendisi öldükten sonra sabi bir evladı doğdu, büyüdü ve mektebe gitti. Hocası ona Besmele'yi öğretti. O anda ben o kulumdan kabir azabını kaldırdım. Yeryüzünde onun evladı beni zikrederken yer altında o kuluma azap etmeye haya ediyorum buyurdu. Hadis-i şerif. Bir kimse canı gönülden Bismillahirrahmanirrahim dese de denize girse batmaz. Ateşe girse ateş yakmaz. Yılan veya akrebin içine girse sokmaz. Eğer bir mümin kabrine okunursa azap kaldırılır buyurmuştur.
Allahu Teala Miraç gecesi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme eğer bir işte yardımımı seninle olmasını istiyorsan keremimi, lütfumu ve ismi azamımı bildiren adım adım her an dilinde olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilahi ismi azamın hangisidir? Allahu Teala ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ismi azam Allah'tır. Keremim bildiren adım Rahman'dır. Lütfumu bildiren adım da Rahim'dir. Eğer her durumda Bismillahirrahmanirrahim dersen ben keremim ve lütfum ile senin bekçin olurum dedi. Ve her an Bismillah diyelim, Allah Teala'dan yardım alalım. Hadis-i şerif. Kim besmeleyi yazarsa af olunur. Hasan radıyallahu anh buyurdu. Kim kelemi eline alır da Besmele-i Şerif'i aşk ve şevkle yazar, hürmetine de kusur etmezse cennete girer. Kim Besmele'yi yazacağı vakit 21 defa okursa o gece şeytanın, bir kimse yatacağı vakit 21 defa okursa o gece şeytanın şerrinden, hırsızın şerrinden, ansızın ölmekten muhafaza olunur. Unutkan olan kimse bir bardak suya 113 defa okur ve suyu içerse unutkanlığı gider. İşittiğini unutmaz. Başı ağrıyan 21 defa bir kağıda yazar da üzerinde taşırsa ağrı iyi olur. Hadis-i şerif. Kişi evine girdiğinde besmele çekerse, yemek yerken de Bismillahirrahmanirrahim derse, şeytan arkadaşlarına haykırır. Burada sizin için ne geceleyecek bir yer ve ne de yiyecek bir yemek vardır. Fakat evine besmelesiz girdiğinde şeytan arkadaşlarına işte şimdi hem yatacak bir yer hem de yiyecek bir yemek elde ettiniz diye hitap eder. Ramazan hadis. Bizler de evin kapısına, iş yerimizin kapısına besmele yazılı levhalar var. Onlardan alalım ki besmele çekmeyi unutmayalım. Hadis-i şerif. Bir kitap yazdığınız zaman Bismillahirrahmanirrahim yazın. Böyle yaparsanız bütün ihtiyaçlarınız görülür. Çünkü Allah Teala'nın rızası vardır.
Kıssa: Müminin şeytanı ile kafirin şeytanı karşılaştı. Müslümanın şeytanı çok zayıf, vücudu kirli, paslı, zayıflıktan ayakta zor duruyor, perişan bir halde gördü. Kafirin şeytanı sormuş, sen niçin böyle zayıfladın? Müslümanın şeytanı şöyle cevap vermiş. Ben bir çocukla bulunuyorum ki her işinde besmele çekiyor, ben hiç faydalanamıyorum. Allahu Teala'yı seven kadın. Allahu Teala'yı seven bir kadın varmış. Her ne iş yaparsa Bismillahirrahmanirrahim'dir. O işe öyle başlarmış. Kocası da bu kadının bu yaptığını beğenmezmiş. Bir gün bir kese para veriyor, bunu bir yere koy diyor. Kadın o parayı evin bir yerine koyarken onun haberi olmadan parayı koyduğu yeri görüyor. Kadının haberi olmadan o parayı bir kuyuya atıyor. Eve gelip hanım bana para lazım oldu. Sana vermiş olduğum paraları getir diyor. Kadın parayı koymuş olduğu yere varıp Bismillahirrahmanirrahim çekerek el uzatıyor. O keseden su damlıyor. Allahu Teala'nın izniyle kuyudan çıkartıp kadının koyduğu yere getiriliyor. Kocası bu durumu görünce pişman olup karısının değerini öğreniyor. Hadis-i şerif. Hoca çocuğa besmele okur. Çocuk da söyleyince Allahu Teala çocuğun ve annesinin ve babasının ve hocasının cehenneme girmemesi için senet yazdırır. Kimya Saadet. İbn-i Mesud'dan her kim Besmele-i Şerif'i okusa Allahu Teala her harfi için o kimseye 4000 sevap yazar, 4000 günahını affeder, 4000 derecesini yükseltir. Enes bin Malik'ten radıyallahu eğer ağaçlar, kalem, denizler, mürekkep, melekler, insanlar ve cinler katip olsalar da 2 milyon senede Besmele-i Şerif'i sevabını yazamazlardı. Hadis-i şerif. Bir kimse yaşanmayan bir sünneti yaşarsa onun için 100 şey sevap vardır. Mektubat. Hadis-i şerif. Benden sonra terk edilmiş sünnetlerimden tek bir tanesini yaşayan o sünnete amel edenlerin sevabı kadar sevap alır. Onların sevaplarından da bir şey eksik olmaz. Ve ahiri davana velhamdülillahi rabbil alemin. Kardeşlerim, ölülerimize bir Fatiha, üç İhlas okuyup bağışlayalım inşallah.